Herkese selamlar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle Roblox'ta mister Stinky'den kaçıyoruz. Evet, mister Stinky, tehlikeli tek gözlü yaratık. Hadi başlayalım. Birazcık su içiyoruz videoya başlamadan önce. Oh. Su hayat. Reklamımızı yaptığımız <laughs> falan diyor. Evet, şimdi şu arkadaşı kapatalım. İki. Abi bunun tipler ne ya? Bunlar ne kadar korkunç tipler. Normal. Normal modda açalım abi. Ben şu an zorlanmak istemiyorum. Bir tane okulun içindeyiz. Yani ne kadar zorlanabilirim yani. Beni biliyorsunuz. Şimdi bir tane okuldayız. Etrafa bakıyorum. Burada birkaç kişi var. Bu eskiden öğrenciymiş. Herkes öğrenciydi bir gün. Evet. Bir kere bir üç yapar. Yapar. üç yapamaz. Nasıl yani? Kaç yapıyor? dört yapar. Bunu bilenler yoruma. Yoruma geldin. dört yaptığını sen de biliyorsun. Hadi. Ateş alarmını bassa. Aha. Bir dakika. Oyunun sesleri var mı? Genelde hep şarkı oluyor. O yüzden açmak istemiyordum ama buradaki şarkı güzele benziyor. Aha. Aha, deli burada. Deli vallahi burada. Dur. Dur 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 dur. Gelme. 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 O kadar yakındı ki bana. Cetveliyle her an karakterin poposuna vuruyor. <laughs> Uyuyakaldı adama bak. <laughs> Bana gelirken uyuyakaldı. Deli midir nedir? Açıl. Arkadaşlar çekelim mi? Kim öldü ya? Kırdım vallahi orayı. Oo, bunun kafası var burada. Nasıl düştün dostum? Hey, bu ne? Bu bana gelmesin bir anda. Sevmem. Görüyor musun abi kafayı? Nefes alıyor diye. Oha. Öyle bir nefes alıyor ki oyundaki tüm nefesi emiyor içine. Aşağıdaki şeyler. Oo. Buradaki buton var. Buna basacağım. Bu kapıyı açıyor galiba. Düğmeye bas. Aa, iki tane varmış. Diğer kapıya da basacağız. Hemencik. Buradan buna da bastık mı? Tadam, kapı açıldı. Gördünüz değil mi? Aşağıdaki şeyler bizi paramparça edebilir bu arada. O yüzden iki güç, iki güçlü temellerinde bul. İki güçlü. Hmm, o ne demek istemiş? Ben anlamadım. Oh, wow, wow, wow. Ayda işte ben bunu çok sevemiyorum. Bu biraz zor. Evet, şimdi şu aradan mı geçsek? Şuradan geç, geçtik gibi ya buradan. Buradan aktı. Hemen buraya atla. Bam. Geldik. Bu tehlikeli kitaplar. Dikenli dikenli. Sanırım bu şekilde bir sır var. Sanırım bu şekilde bir sır var. Tamam, sırrı merak ettim. Gitmek istiyorum. Şarkı niye durdu?
Bizi kandırdı mı o adam yoksa ya? Buradaki bir şey basınca uçmayalım. E. Oha. Ne oldu yani şimdi? Adamı öldürüyor muyum? Öl lan. Öl öl öl. Oğlum bu ne yapıyor lan? Bir saniye, oyun bitti mi? Ben anlamadım şu an. Yendik mi karakteri? Gelme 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 gelme. Bleh, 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 bleh. Atıyor bir şeyler. Oo. Ne oldu lan? Ben niye bu kadar hızlı öldüm acaba oyun? Bir daha deneyeceğim bunu. Bu kim beni öldürüyor ya? Çıldıracağım. Gel bakayım gel. Sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Ama çok güçlü bu arada. Tek de öldürüyorsa bu aşırı güçlüdür bu arada. Bu yanıma gelmemesi lazım. Anladığım kadarıyla bir mesafem olması lazım buna. Direkt tek attı kafama ya. Nasıl tek atıyor abi? Bir saniye ya, ben, ben bunu yenmek istiyorum. Ben bunu yenersem oyunu bitiririm bence. Psst yapıyor bak. Psst diyor. Gel diyor, buraya gel diyor. Kimmiş ya onu bir daha bir gidelim yanına. Hayırdır ya? Kimmiş bu? Psst psst falan. Ne oluyor ya? Siz hayırdır? Gel lan buraya. Evet arkadaşlar, Roblox'tan bu arada X Peassa olarak benim ismim. Ete, e, e, beni eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz. Geçenlerde bir arkadaşlar eklemişti. Bayağı oyun oynadık. Siz de girip oynamak isterseniz benimle bir şeyler paylaşmak isterseniz buyurun. Bu sefer bayağı hızlı öldüreceğim gibi. Hayır. Öldü. Vallahi öldü. Yes, yes be. Gizli patronu öldürdük. Bu kadar mıydı? Gizli patron öldü. E, burası öldü de. Hocam yani Allah. Bunlara nasıl bastım ben ya? Dostum burası bir işe yaramıyor. Çok da öldürmeyin onu. Deli adam var içeride. Ben geçtim ya dostum. Beni hatırlamıyor musun? Bu da iyice kafayı yedi. <laughs> Biraz komik oldu ya. Yani oraya öyle atlamam biraz değil, bayağı komik oldu ya. Allah, kırılıyormuş o da. Aha. Şimdi bu deliği öldüreceğiz. Al şu silah. Ulan sen kimsin? Sen ne kimsin? Kitap mı fırlatacağım bana? Hayır, hayır, çok yakın bana. Bana çok yakın. O kitabı sakın fırlatayım deme. Tek atarsın. Allah, kitapla bu cüssemi benim. Çok basittim bu arada. Ha? Öl lan, öl öl. Evet. Bunu da öldürdüğümüze göre Artık gidebiliriz buralardan. Burada bir şeyler var. Ayda. Çok fazla. O kadar fazla ki ya. Hepsini nasıl koyacağız anlamadım. Hepsi için gelip alacak mıyım gerçekten ya? Bir dakika. Şurada da varlar mı? Aa, her yerde varlar. Tamam. Halledeceğiz. Halledeceğiz bir şekilde. Sorun yok. Bunu buraya koysam. Şuradan bir tane daha alıp gitsem. Onu da buralarda bir yere koysam. Veya onu direkt götüreyim ya. Buradan geçer miyim? Buradan geçerim. Evet tamam. Buradan sonra da bir şey istemiyor. Nice. Boşuna götürmeyelim yani. Düğmeye bastık. Aman Allah'ım, nereye iniyoruz? Allah, bir yerlere geldik. Allah. Ben buradan koşuyorum. Şu yeşillere basmıyor. Ya basmıyoruz diyorum, basıyorum, ben anlamadım. Hop. Ya hareketi kestim mi? O kadar hızlı yaptım ki herkes şaşkın şu an. Şimdi buradan go. Buradan go. Buradan da go. Dikenler sıkıntı gibi. Hayır. Hayır. Geliyordum tam da. Geliyordum. Lan ne oldu bana? Tamam. Geçtin. Geçti. Geçtik. Geçiyoruz. Geçiyorum, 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 geçiyorum. Uf. Çok yakındı gerçekten bu sefer. Şimdi aman düşmeyelim. Başlara gitmek tekrardan istemiyorum. Nice, nice. Süper. Koş, koş, koş yukarı, yukarı koş abi. Koş böyle zıpla hopla. Burası neresi? Aa, hızlı kaçış yeri. Wow. Süper, süper. Ben bunu seviyorum abi. Bir kere çok kanser olmuştum bunda ama. Uf, hatırlıyorum. İnanılmaz kanser bir farklı bir yer vardı. Sürekli düşüyorduk abi. Sürekli. Kaç bin defa yaptık biz oraya. Yani ben yaptım. Siz görmediniz. <laughs> Ha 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 ha. Wow. Aha. Burada bir kupa var. Yoksa geldik mi? Ne oluyor? Bu kupayı al. Oo, bu ne? Aslında bu bir adam öldürenmiş. Hayır, hayır, hayır. Bana vuramazsın. Seni pis robot suratlı, tek gözlü uzaylı.
Öl mega robot dokuz bin. Gebereceksin. Hayır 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 hayır. Hayır, sakın bana vurma. Sakın bana vurma. Yes man. He? Sen kimsin ya? Oo, burada bir yer açıldı. Arabam var. Arabaya şuradan bir bomba atsak. Tak. Bekle beni. Ben geliyorum. Sadece ben. <laughs> Diyor. Oha, orada birileri var, görüyorum. La, beni almadı. Be- beni almadan gitti oyun. Hayır, geri gel. Bu kadar yolu gitmek istemiyorum. Bu kadar yolu gitmek istemiyorum. Neyse, elimdeki silah en azından çok hızlı gidiyor. Gördüğünüz gibi aslında oyunu bitirdik. Ve sona gidiyorum. Farkındayım. Araba da tekrardan gelmiş oldu. Tekrardan gel araba. Neyse, ben yürüyerek geldim buraya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hallettik oyun. Yaptım bunu da. Benim koca karakterim ne oradan mı gözüküyordu ya. Hele yanındaki şu var ya şu. Yes. Yine bitirdik. Evet. Bu kolay oldu. Evet arkadaşlar, bir videoyu daha bitirmiş olduk sizlerle. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.